Buz gibi.
Bu su şimdi kayadan mı çıkıyor oradan?
Ha.
Ha.
Sene önce içmiştim bu suyu.
yirmi beş sene önce.
Yok ya.
yirmi beş sene en az.
Allah nasip etti sana yine.
Allah yine nasip etti, inşallah nasip eder yine.
Aşağı yukarı benim de olmuştur yirmi yirmi iki sene.
yirmi beş sene kesin oldu yani.
Benim otuz sene var.
Benim belki de daha fazla.
Evet.
Ama otuz yok benim ya. Ben şeyde geldim mi o zaman da içtim idi. seksen sekizde, seksen dokuzda geldim.
Geldin mi?
O zaman kaç sene olmuş?
Oh! Ağzımı üşüttü be.
Çok güzel su ama.
Buz gibi vallahi.
on sekiz sene falan olmuş.
Vallahi. Olmuş mu?
Ha vallahi.
Demek aynı o döneme denk geliyor. Bunu, bunu kim yıkmış? Allah aşkına bunu kim yıkmış bunu?
Muhammed şöyle çek dur.
Ha.
Oh, lan bir de ekmek kesseydik keşke be.
Üşürmüyor kafayı soksam oraya.
Oh, şu tabii lan.
He?
Sok istersen bir dene yani.
Üşürmüyor ki.
Hı?
Bilmiyorum. Nereye gitti bana?
Çırayı almışsın Orhan abi.
Ömer abi götürelim mi?
Bak bir şeysi var. Çekersen sen.
Var var gördüm ben onu. Gelince gördüm. İyi.
Bizim gruptan çok adam var burada.
Bizim gruptan yok ama.
Bizim grubun adamları yok ya. Yok. Bu camide de var. Bu gruptan zaten.
Ya ne öbür tarafa ne bir tarafa demiş değil mi?
Tabi tabi. Şeytan onunla korkar.
Ha, esas ondan korkarmış.
Ne öteden ne beriden.
Tabii.
<laughs>
Şunu yukarı çıkayım da bir çekeyim ver oğlum. Kazanpınar'ın şu güzelliğine bak ya.
Bakmadım ben. Ha, paravan çok güzel bir şey ya.
Bir yerde var arkadaş tekerlerini mekerlerini öyle modellen bir şey, öyle duruyor yıllardır orada.
Burayı ne usul yapmışlar böyle?
Burada şey yapmış, yıllardır yapmış ya.
Ha.
Onu, onun için yapmışlar. Burada oturmuşlar, piknik yapmışlar, yumurta yemişler, ceviz yemişler.
Nerede? Yukarıda mı?
Burada Muammer oldu.
Muammer ne güzelmiş burası ya.
Lan olmaz böyle bir güzellik be.
Hakikaten bak buraya muazzammış burası ya.
Süper ya. Çamın da güzelliğine bak dur.
Buraya buraya geleceksin böyle bir karavan.
Şu çamın güzelliğine bak Salih. Tepesine güzel duruyor.
Hangisi?
Şu çama baksana.
Ha şuna değil mi?
Tepeye bak ha.
Ha. Baksana Muammer ya.
Tabii ya, diri gel.
Güzelliğe bak ya.
Gel harika
Ya burada insan ölür mü kolayına Salih ya?
Çok güzel burada ya.
Öm ömür ömür katar burası be.
Şu güzelliğe bak ya.
Vallahi billahi ya.
on beş sene daha böyle güzel bir yer. Kameraya çekmiyor bizi lan.
Bizi mi çekiyor Muhammed? Ben de seni çekeyim o zaman dur.
Fotoğraf mı çekiyorum?
He? Lan şuralarda fotoğraf çeksen arkadaş, hiç fotoğraf çekmedik lan. He?
Muhammed kamera.
Orhan.
He.
Havanın alanına yaklaştık mı?
Havanın alanında değil de. Şuna bak, şu manzaranın güzelliğine bak.
Şu mal.
Hayat var buralarda ya.
Havanın ağılından iyi akşamlar sayın seyirciler.
Caddeye çıkmak üzere.
yirmi beş on iki bin altı
Zaten tarihini yazar o.
Salih.
Ömer amca, Orhan Aktaş, Muhammed Eker ve Salih Uzun canlı yayın ekibimiz.
Huzurlarınızda.
Huzurlarınızda.
<laughs> İyi akşamlar.
Saygılar, hürmetler, bir mukabele.
Ne yapıyorsun baba?
Çekiyor.
Canlı yayın ekibimiz şu anda
Şimdi
Görevinin başında.
havanın ağılına yukarı yokuşu tırmanıyor.
şimdi Osman benim evden gidiyor şey.
Şu manzaraya bak.
Bana bak.
Şuralara bak.
Salih.
Efendim.
Osman Hacı Usta benim evden doğru gidiyor. Şimdi göbeğine yavaş biraz.
He.
Ya şöyle kuzunan yer. Oranın başına geldik biz.
Teybi açmıyorum, az çok müzik olsaydı. Bire bas, doğru dürüst müzikten başlasın. Bire bas.
Şura mı?
Bir ha.
Buradan telefon çekiyor mu lan?
Türk Selyası geldi.
He?
Çekiyor mu şu anda?
Çeker.
Vay.
Oduna bak kütüklere Muhammed ya.
Kemal saydın abi.
Çek şurayı ya.
Şimdi mi duruyor?
Ee.
Çek şurayı.
Çekti çekti. Şuraya bak ya.
İkiye çıktı, yükseldi alıyor hala.
Burada kulüp olduğunu söylüyorlar burada.
İkiye çıktı.
Buradan bir telefon etmek lazım. Neredeyiz diye. <laughs> Değil mi? Of.
Ben üç yıl oldu.
Sarı şuralara bak.
Lan orada değil de öbür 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 şey var dikmen.
Aa, şuna bak ya. Oo, çok yükselmişiz ya.
Öbür dikmen ya.
Ya şurada duralım ya, yeter ya.
Nere şura? <laughs> Korkmaya başladı Salih.
Ha?
Bu nere lan?
Ya orası ele ele koydu.
Ele kozu tarafı. Aile kozu ha, ele kozu ha.
Hani
Aile kozu.
Çatı orada bak.
şura mı?
Ha.
Aşağı koy belki.
Aa.
Tamam.
Muhammed arabanı çek hele ya.
Muhammed. Öteki, öteki pili getir.
İstop et arabayı.
Stop ettim ya.
Kelime.
Kapıyı, kapıyı örtelim mi arabanı?
Öteki pili getir, bu bitmek üzere.
Arabanın kapısını örtelim mi?
He?
Kapısını kilitleyelim mi abi?
Çekle.
Fazla değil, hemen gidelim hemen.
Lan ne yerle be?
Bagajı kapatalım ama.
Yaşanmaz, köyüme gideceğim. Buralarda yaşanmaz, köyüme gideceğim.
Yaşanıyor. Ya burada koyun
Yol bilmem, yordam bilmem.
Tabii.
Tam koyun yeri bak.
Aslında benim bir resmimi çek.
E?
Şöyle. Yangın kulesinin yanına doğru şöyle.
Kamera çekiyor şu an. İki dakika, bir dakika sonra.
Buraya yapmamış da oraya.
İki dakika bekliyorsun değil mi?
Bekledim bile.
Açmışken hiç olmazsa şöyle, şöyle bir çekeyim memleket.
Kameraya da çektin olur beni böyle.
E? Çektim zaten.
Çektin mi?
Ha.
Şimdi bitiyor.
Muhammedciğim bura tam neresi oluyor bura tam?
Kisi Çalın Tepe.
İşte Çalıntepe'ye kadar geldik Allah'a şükür.
Allah'a şükür burayı da gördük yani oradan.
Tamam. Ölsek de gam değil gayrı.
Ölsek de gam değil.
Tamam.
Yeni senede hedefimiz şurası.
Şu yeni sene kesin gidiyoruz.
Kesin oraya gidiyoruz.
Allah canımızı sağ korusun.
Dur. Eskiden şurayı yakınlaştırıyorduk. Şuradan daha yakınlaştıralım bakalım. Ne var orada?
Bir al dedim. Beni de çek oraya.
Aa kulübe var lan orada.
He?
Kulübe var orada. Tam tepede kulübe var oran.
Var kulüp ya. Aa, harika bir zirve oraya.
He.
Zirve tam. Şu yaralı göz ormanlarını da çektin mi dayı? Şu yaralı gözü de çek ya.
Nereymiş oralar?
Bir yer oralara ya. He?
Çekelim.
Tam zirve şuna bak ya.
Hiçbir şey de gözükmüyor lan.
Mutlaka yine.
Ha, te, te.
Yine de ondan çekelim.
Vallahi.
Zırdın mı?
Yok la, içinde bir şey yok. Ha.
Var mı?
Bir de şans olsa zaten.
Başladı mı çekim?
He. Şu mantarlara bak Orhan ya.
Ya Muhammed sen bu mantarları nereden buldun böyle ya?
He. Muhammed'in oğlum bu. He. Şunlara bak ya.
Muhammed.
Çürük yok ha.
He?
Mantar var mı be?
Oo, olmaz mı? Şuna bak.
Şura bak ya. Kise çalın tepede toplamak ayrı bir zevk veriyor Orhan.
Ne konuşuyorsun?
Vallahi ya.
Oksijeninden bol bir de.
Vallahi billahi ya. E?
Oksijeni bol bir de.
Başka var mı lan oralarda? Koca mantarı da e?
E bunu görmedin mi sen buradakini?
E?
Buradakini. Gel al.
Ya gözüm ben bunları görmüş. Şey, gözüm şaşıyor Salih.
Gel al, gel al.
Demin ben oraya gittim de. Aslını sorarsan, aslını sorarsam oraya gideceğim.
Bunu görmedin mi bunu? Gördüğünü almayacaksın.
Al al. Al Salih.
Şunu, şunu bir koparayım seni.
Neyi görmedim ya?
Mantar niye babam?
Eyvallah.
Ne diyorsun lan? Lan ne mantarı?
Mantarlara bak Orhan abi ya.
Tamam onu kapat istersen. Kapat edeyim mi?
Dur. Muhammed'i çekeceğim.
Hadi ya, geç kaldık hadi.
Muhammed.
Kapatıyor.
Bak yeri de göster şurayı.
Baksana Orhan. Beni şöyle çeksene.
Fotoğraf mı?
Şöyle.
Yere bak yere.
He?
Video.
Bir şey diyeyim ben, bu yana çekme.
Beni çekme lan işerken. Bu, bu yana da çekme. Tamam tamam ben. Ama dağın başına işerken de çek, boş ver sen. Çekiyor mu?
Çekmiyorum.
Çek lan. Var mı hata?
Vallahi iki tane buldum ben. Üç tane buldum.